Kim yenecek bu maçı? Kadromuzda Bilic diye bir olacak. Bilic kadroda olacak. Yad Muhammed yerine kadroda o olacak. Ve maç başlıyor. Ve Real Madrid'leri Küresel Mücadele Kupası final maçı.
Full house for the global
Kardeş takımlar.
All those teams started and just managers have picked strong lineup.
Kupa kimin olacak? Bizim mi, onların mı? Ve Real Madrid'in kadrosu böyle.
Popular in recent years and allows teams to use the space on the new away team formation.
Ve bizim kadromuz böyle. Ve oyuncularımız görüntüde. Ve Real Madrid oyunu başlatıyor.
And the match kicks off.
Heyecanlı final maçı.
Good defending there.
Rodrigo. Apo aldı topu Rodrigo'da. Jota Silva. Silva.
Good ball control.
Çalhanoğlu'ya gelmedi top. Jota Silva. Vasquez Courtois'ya döndü. Courtois.
Needs to judge the
Şimdi Kaygın. Şimdi şut Ukra'dan out.
goal.
Deniz Kaygın Atletico Madrid maçında ilk golünü atmıştı.
Mark from the player. Another look at it. And their first shot of the day is on
Courtois. Alt atışını kullandı Apo. Şimdi Deniz Kaygın. Hakan. Hakan'ın pası. Ukra. Ukra alamadı topu Ferland Mendy'den.
and it's back to the keeper.
Courtois. Mbappe.
He's in control.
Bize doğru geliyor Mbappe. Neyse ki yapı. Yapının diğer müdahalesi. Ukra.
Çalhanoğlu.
Çalhanoğlu'ya verdi pasını. Şimdi Beltic. Beltic'in pası.
Jota.
Jota Silva. Hakan. Hakan Rüdiger.
Chance there. Defensive They needed to get
Şimdi yapı. Beltic'e verdi pasını. Beltic. Apo'ya verdi pasını. Jota Silva. Jota Silva. En Deniz'in şutu dışarıya.
now. This finish.
yirmi dördüncü dakika Deniz Kaygın.
The replay will give us a closer look.
Real Denizli'deki tek Türk futbolcu Deniz Kaygın. Çok iyi oynuyor. Çok iyi bir oyuncu.
Short goal kick there. Out of the danger zone there.
Rüdiger. Bize çarptı top out. beşinci dakikada out açıklanıyor Real Madrid ve kullandı. Şimdi bir kafa.
Misplaced pass.
Kafa. Haydi şimdi. Haydi bizden bir koşu gelsin Rüdiger.
Long.
Raul Asensio. Vasquez.
Regains possession.
Apo. Apo'nun ortası. Ukra kaleci Courtois.
Courtois, Raul Asensio. Asensio. Kaptırmadı topu, kaptırdı ama yine de pasını vermeyi becerdi. Vinicius.
He's got the ball at his feet.
Vinicius'un pası. Bokele'den müthiş bir koşu geldi eski Göztepe'li oyuncudan. Rüdiger. Çalhanoğlu'ya çarptı top. Hakan, Hakan haydi ama faul.
Player
Faul atışı kullanıyor Real Madrid.
with that foul.
Beltic.
Forward.
Pas hatası. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı golsüz beraber bitti. İkinci yarı dördüncü dakikada başlayacak. otuzuncu saniyede bakacağız. İstatistiklere falan filan. Ve istatistiklere bakalım. Courtois maçın adamı olmaya çok az kaldı. İkinci yarı birazdan başlayacak. Muhammed santrafor olacak ya Muhammed. Ve ikinci yarıda oyuncu değişiklikleri oldu. Carvalho oyuna girdi. Bir de Van der Water oyuna girdi ve ikinci yarıyı da biz başlatıyoruz. İyad Muhammed. Hakan. Hakan'ın pası. Beltic. Beltic Carvajal.
He's so accurate.
Topuk pası Mbappe'ye. Deniz Kaygın neyse ki aldı topu. Ama hakem faul dedi. Romagna Çalhanoğlu'ya doğru bir pas. Hakan şimdi İyad Muhammed kaptırdı topu. Bellingham. Valverde. Courtois. Hakan, Hakan, haydi Hakan, Hakan dışarıya, Hakan Çalhanoğlu.
Two players are coming
Ve Mendy yerine Alaba oyuna girdi. Bellingham yerine Brahim Diaz oyuna girdi.
Board is up.
Ve bir Depo yerine Chelsea oyuna girdi. Courtois.
Keeper sent it long.
Bokele.
Pass there.
Kaygın. Hakan'dan müthiş bir kontrol. Van der Water.
Charging down the wing.
Water. Şimdi ortaya geldi.
Ah,
Savunma kafayla. Deniz Kaygın, Valverde. Jota Silva aldı topu. Silva. Pas hatası. Tchouaméni. Tchouaméni yerde. Asensio.
He comes forward with the ball.
Asensio kaleye doğru gelirken aldık topu. Pas hatası. Van der Water.
Picks it up.
İyad Muhammed. Muhammed yerde. Hakem avantaj dedi. Bokele.
Scores are level, but they've got to find a way through.
Hakan. Hakan vuramadı. Taç. Taç kullanan Beziz. Ve sarı kart görüyor Antonio Rüdiger ve Kaygın yerine Kuni oyuna giriyor. Çalhanoğlu yerine Joao Carlos oyuna giriyor.
Throw in taken short.
Joao Carlos. Jota Silva'nın ortası, son anda savunma.
Chance there, a poor cross.
Romagna.
He's going to hit
Muhammed! İyad Muhammed! İlk golünü atıyor. Hem ilk golünü atıyor takımdaki hem de bizi bir sıfır öne geçiriyor. yetmiş sekizinci dakikada İyad Muhammed. Son anda kafa vuruşu ve müthiş bir gol. Son anda kafa vuruşu İyad Muhammed'den. Direkten içeri giren top ağları buluyor.
now, and one last push for the losing team could see this match go into extra time.
Ve Real Madrid oyunu başlattı. Alaba, Van der Water, Joao Carlos, İyad Muhammed, Bertic, Diğer, Courtois, Tchouaméni ve şut, gol!
Well, in possession. Mania.
Gol! İyad Muhammed! iki sıfır İyad Muhammed! iki sıfır seksen beşinci dakikada ve Real Madrid oyunu başlattı. Brahim Diaz, Carvajal,
Carvajal. It's a poor pass. That one is out of play.
Taç, Chelsea, Jota Silva, Muhammed, Muhammed, İyad Muhammed dışarıya. doksanıncı dakikaya geldik, maç bitmek üzere.
A precise pass.
Kuni, Asensio'dan topu aldı Kuni. İyad Muhammed'e doğru bir pas. Muhammed Carvajal. Ve maç bitti. Şampiyonuz. Şampiyon Real Denizli. Şampiyon Real Denizli. Şampiyon Real Denizli. Şampiyon Real Denizli. Şampiyonuz. Şampiyonuz Real Madrid karşısında. Şampiyonuz. İyad Muhammed, çok teşekkürler. Sayende kazanıyoruz final maçını. Hem en kritik maçımız hem de yendiğimiz bir maç. Sonraki maçımız Altı Star X ile Real Madrid karşısında şampiyon olduk.
İyad Muhammed Real Madrid karşısında iki tane gol atarak maçın adamı oldu. Çok güzel bir gol yarattı İyad Muhammed. Real Madrid'e karşı ilk galibiyetimizi aldık. Yalnız haber gel takımdan atıldı. Çok güzel goller attık İyad Muhammed sayesinde.